Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Car Parking'deki arabalarımı göstereceğim. Hemen başlayalım. Birincisi bu.
Buraya geleceğim. Şimdi bunun çürümesini bekleyeceğim.
2 Tofaş. 3 Boş bir transit.
İşim bitti. Bak ve şimdi getireceğim blok Buradaki elmas bloklardan biri.
4 Kebapçı Ali Usta. 4 Günlük hediyelerden aldığım araba.
Elmas blok ihtimalle oluşan elmas blok.
5 Özel harekat.
Işınlanma oluşma ihtimali düşken de
Yine günlük hediyelerden aldığım araba. Yine günlük hediyelerden aldığım araba.
aramızın tamam. Şimdi içeride
Honda yine günlük hediye. Jandarmam.
Yok. Abi inanılmaz.
Gizli polis. Ve son olarak otoyol trafik polisi.
Tamamdır. Bloğumuz hazır. Şimdi ise bu çalışmak için doğru blok
Size şu arabanın bug'ını göstereyim mi arkadaşlar?
Şöyle gerekiyor. Netherite blok.
Mobizeni ben şuraya alabilir miyim bir? Öyle. Kitiye girdik. Ön kaldırabiliyor arabamız arkadaşlar. Arabamızın ön kaldırma özelliği var. Bakın az önce kaldırdı. Bakın bu az önce kaldırmıştı ben girdiğimde.
Birazdan bir şey olmadan bir uğraşmaya. Bazı insanlar kumdan temel diğerleri
Ön kaldırma özelliği var. Ben bunu bug'la yaptım. Aha sıkıştı araba.
ve sonunda netherite blok.
Videomuz burada bitti. Kısa bir videoydu diyecektim.
Daha zorlayabilir. Ama ben daha zorlamaya gerek yok çünkü bu blokları yerleştireceğim bir yer ayarlamak istiyorum.
Lan? Abi siz ne alakasınız?
Şu burayı kullanabilirim.
Sürebilir miyim arabayı? Sürebilir miyim? It's just traffic car.
Toparlıyorum. Tamamdır. Burayı gri olarak kullanabilirim.
Ha.
Şimdi bu tabanı kuvarsla falan kaplayacağım.
Tamam, binelim bir arabamıza şöyle. Az önce bir şey fark etti.
Tamamdır. Burayı gri alacağım.
Oha, arabalar böyle gidiyor muydu lan?
Bak pembeyi.
İlk defa gördüm. Lan. Oğlum sadece şaka yaptık. Niye gidiyorsun?
Gördüğünüz gibi tanesi burayı taşıyarak yerleştirdi.
Hey!
İçeri doğru gittikçe duvarları nasıl yapılıyor fikrim yok.
Gel buraya.
Tamamdır. Şimdi yeni bloklar eklemeye devam edelim. Şimdiki blok ise mavi magma bloğu.
Kilitlersen bile şey oluyor.
Yani blok magma gibi duruyor.
Tamam.
Tamamdır.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.